Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte V Prop Trader projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, V Prop üzerinde ticaret yaparak gelirler kazanabileceğimiz bir platform oluşturmuşlar ve yüz binden fazla prop traders bulunuyor. Ek olarak yüzde doksan beş maksimum kar paylaşımı ve kırk sekiz milyon dolardan fazla da bir ödeme gerçekleştirdiklerini bizlere belirtiyorlar. Burada challenge'lar yapabiliyoruz arkadaşlar ve yine gerçek finansmanlı bir ticaret hesabı oluşturabiliyoruz. Birazdan o kısma zaten geçeceğim. Kısımda arkadaşlar karımızı çekerek meydan okuma ücretlerimizin de iadesini alabiliyoruz. Bunları kredi kart ödemeleriyle vesaire de yapabiliyoruz. Ödemelerimizi de buradan alabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bizlere belirtmişler. Challenge yapabileceğimiz hesapları görebiliyorsunuz. Ücretler kısmında tabii ki e, sıfır dolarlık bir kısım da var. Burada ücretsiz bir şekilde de katılım sağlayabileceksiniz. Ve bunun yanı sıra arkadaşlar diğer hesaplara baktığımızda minimum girebileceğiniz miktarlık yedi dolarlık bir e, miktar da bulunuyor. Adım iki ve finans edilen hesap olarak bu adımlar gerçekleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki burada kar hedefleri, maksimum günlük kayıpların, maksimum toplam kayıpların bulunduğu kısımlar da var. Minimum işlem günleri yine adım birde iki gün, adım ikide dört gün olarak bizlere veriliyor. Toplam süresi sınırsız bir şekilde bizlere veriliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu kısımda önemli olan öncelikle hesabınızı oluşturmak ve buna göre bir strateji belirlemek. Burada bizlere önerdikleri e, platformlar var. İşte TradingView, cTrader, Forex yedi gibi platformları bizlere önermişler işlemlerimizi kullanmak için. Binden fazla ürünleri olduğunu yine bizlere belirtmişler. Düşük maliyetlerle bu planları satın alabiliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada V Prop yatırımcılarının ödüllendirme kısmına baktığımızda çekilen miktarları detaylı bir şekilde burada görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Topluluklarına da yine aşağıya bırakacağım linklerle birlikte katılabilirsiniz. Promosyonlar kısmına geldiğimizde arkadaşlar şu anda sınırlı süreli bir avantaj bulunuyor. Bedava bir şekilde katılabileceğiniz bir challenge var. Yine bir satın al bir bedava kazan etkinliği bulunuyor arkadaşlar. Bu da iki aşamalı bir doğrulamadan oluşuyor tabii ki. Ek olarak yüzde elli kupon etkinliği var ve global kupon olarak da on dolarlık bir etkinlik bizlere sunuyorlar. İşlem yapmaya başladığınızda yine burada hesabınızı direkt olarak açıyorsunuz. Depozito kısmını güvenli bir şekilde yapıyorsunuz ve karlarınızı da kolay bir şekilde çekiyorsunuz. Bu şekilde bunları bizlere belirtiyorlar. Şimdi dilerseniz bir app kısmına girelim ve detaylıca orayı inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar yarışmalarına katılabilirsiniz. Bunu belirtelim. Düşük bir tek seferlik ücrette iki yüz bin dolara kadar simüle edilmiş bir fona erişebiliyorsunuz ve karınızın yüzde seksenini kazanmak için de V Prop Trader olmanız gerekiyor. Meydan okumaya başlayın kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada seçeceğiniz kısım çok önemli. Hesap bakiyenizi seçebiliyorsunuz. Birinci adımda yine direkt birinci adımdan başlayabilirsiniz bu arada. Burada hesap kısmını seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani kaç dolarlık bir hesaba sahip olmak istiyorsunuz, bunu seçmeniz gerekiyor. Bunu, bu simüle edilmiş hesabı sadece on dolara alabiliyorsunuz bu arada. Bunu belirtelim. Yine mesela burada altmış sekiz dolarlık bir hesabın sıfır dolar olduğu görünüyor. Fakat bunu sadece on dolara alabiliyorsunuz. Tabii ki yine bedava bir şekilde katılmak istiyorsanız da burada bin dolarlık bir hesap veriyor sizlere. Ücretsiz mücadele kısmına tıklayın arkadaşlar. Sonrasında burada bir ödeme yapmanıza gerek yok bu arada. Ek olarak yine Eğer Prop Trader'a katılmak istiyorsanız da burada Prop Trader'a katılmak istiyorum diyeceksiniz. Ücretsiz challenge'a başlamak için de burada da mesela tıklıyorsunuz arkadaşlar ve bu şekilde ücretsiz katılımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız da burada kredi kartıyla veya U S D T ile yatırım gerçekleştirme şansınız var. Gördüğünüz gibi zaten burada ödeme yöntemleri detaylı bir şekilde bizlere veriliyor. Evet, zaten ödeme ekranına gittiğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi on dolarlık tek seferlik bir ödeme yapmanız lazım ve bu şekilde e, yüksek bakiyeli hesaplara direkt olarak erişebileceksiniz. Şimdi buna ek olarak burada bir lider tablosu bulunuyor arkadaşlar. Bu lider tablosunda da mesela kazançları detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Hesap boyutu beş bin dolar ve yüzde dokuz yüzlük bir kar elde etmiş buradaki hesap arkadaşlar. Bu şekilde de gelirler kazanabiliyorsunuz. Tabii ki karınızı çekebildiğinizi tekrardan sizlere belirtelim. Kuponlar kısmına geldiğinizde ise arkadaşlar burada e, kullanabileceğiniz kuponları detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. yüzde onluk bir indirim vermiş mesela bana. Yine hesap boyutu beş bin dolarda kullanabileceğim yüzde beşlik bir indirim gelmiş. Bu şekilde de kuponlar geliyor. Bunları da dilerseniz kullanabiliyorsunuz. Burada yine arkadaşlar mevduat fonlarını kullanabileceğiniz kısımlar var. Yani direkt olarak gönderebiliyorsunuz buradan fon kısmına. Tabii ki kredi kartını da kullanabilirsiniz. Bunu da belirtelim. Para çekme işlemlerini yine platformda yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada banka kartınızı dilerseniz ekleyebilirsiniz. Eğer eklemek istemiyorsanız kriptoyla da ödeme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Yine burada faturalama kısmı var. Yaptığınız işlemleri vesaire detaylı bir şekilde de görüntüleyebileceğiniz bir kısım bulunuyor. Burada önemli olan nokta karınızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Temel kısımda mesela ayrıcalıklar daha az. VPro kısmına eğer katılırsanız VPro kısmında ayrıcalıklar daha fazla. Tabii ki burada mesela on dolara, sadece on dolara iki bin dolarlık bir hesap alıyorsunuz ve bu iki bin dolar üzerinden karınızı direkt olarak çekebiliyorsunuz. Cüzdan bakiyenizden dilerseniz bu kısmı ödeyebilirsiniz ya da U S D T ve Visa üzerinden bu ödemeleri gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ek olarak burada challenge'ın nasıl çalıştığına dair bir e, detaylı bir metin de var. Dilerseniz buraya da bakabilirsiniz. Birinci adımda mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar kar hedefi yüzde on, kayıp limitleri yüzde on, zaman sınırı yok. Finanse edilen hesap kısmında da kar hedefi yok, yüzde on kayıp limiti ve para iadesi alın kısmının bizlere önemli olduğunu belirtiyorlar. İkinci adımda ise arkadaşlar meydan okuma yani challenge kısmında kar hedefinin yüzde on ve kayıp limitinin de yüzde on olduğunu bizlere belirtiyorlar. Ek olarak tabii ki buradaki stratejileri izlerseniz arkadaşlar gelirler kazanma imkanınız bulunuyor. Gerçekten global traderlardan oluşan bir e, platform olduğunu sizlere belirtelim. Burada detaylı bir şekilde bizlere strateji veriyorlar. Bu stratejiye uyarsanız da kazanabileceğinizi belirtiyorlar. Dediğim gibi hesap bakiyesi kısmında arkadaşlar tabii ki bedava katılabileceğiniz e, kısımlar da var fakat yine çok ufak bir ücret alıyor arkadaşlar. Tabii ki ek olarak diğer kısımlarda ise arkadaşlar mesela on dolarlık bir yatırımla direkt olarak iki bin dolarlık bir hesabın sahibi olabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten burada bizlere belirtiyor.
bin dolar kısmında da arkadaşlar sıfır dolar diyor. Fakat yine muhtemelen kartınızı vesaire bağlamanız gerekiyor. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. VPROP Trader ile alakalı sizlere anlatabileceğim detaylar şu an için bu şekilde. Yine yeni güncellemeler oldukça sizlere bilgilendirmeye devam edeceğim. Tabi her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.